ABD'de nükleer bir savaş başlarsa ilk etkilenecek eyalet hangisidir? Maine en güvenli eyalet olarak görülür. Ancak en riskli 5 eyalet şunlardır. 5. sırada Montana var. Büyük füze üsleri nedeniyle ilk hedeflerden biri olabilir. 4. sırada Kuzey Dakota geliyor. Büyük askeri üsleri ve silahları nedeniyle hızlıca hedef olabilir. 3. sırada Wyoming yer alıyor. Gizli füze üsleri nedeniyle savaşın tam ortasında kalabilir. 2. sırada Nebraska var. Güçlü silahlara sahip büyük bir askeri üssü bulunması nedeniyle saldırıların ilk hedefi olabilir. 1. sırada ise Kaliforniya bulunuyor. Çok sayıda askeri üs ve önemli tesisi nedeniyle nükleer bir savaşta ilk vurulma olasılığı en yüksek eyalettir.